Sayın Bakan, seçim bölgem Adıyaman'la ilgili birkaç husus belirtmek istiyorum. Özellikle
Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçe görüşmeleri sırasında konuşan Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı Üyesi ve Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Abdurrahman Tutdere, Adıyaman'ın eğitim alanındaki eksiklerini tek tek sıraladı.
siz oraya üç tane araştırma görevlisi gönderemediğiniz için bu fakülte binası
Eksiklerin giderilmesi için Milli Eğitim Bakanı Özer'e çağrıda bulundu. Milletvekili Tutdere, Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçe görüşmeleri sırasında Besni'de bulunan Mimarlık Fakültesi'nin YÖK tarafında akademisyen atamasından dolayı dört yıldır çürümeye terk edildiğine dikkat çekti.
gerekli kadroları açın, okulun önündeki engelleri kaldırın diyorum.
YÖK Başkanı gerekli atamalarının yapılıp Mimarlık Fakültesi'nin hizmete açılacağının sözünü verdi.
Araştırma görevlisine işte ihtiyaç olduğu ifade vekilimiz. Üç değil, ben şu anda sizin huzurunuzda söylüyorum, on beş tane araştırma görevlisi bile verebilirim. Bir an önce oradaki fakülteyi veya yüksekokulu hayata geçirmek üzere. Bunu da sizlere ifade etmek isterim.
Teşekkür ediyoruz.
Adıyaman'ın Besni ilçesi Erdemoğlu ailesi tarafından fakülte binası yaptırıldığını fakat YÖK'ün akademisyen ataması yapamamasından dolayı mimarlık fakültelerinin hizmete açılamadığını dile getiren Milletvekili Tutdere, Adıyamanların okul taleplerini de dile getirdi.
Sayın Bakan, seçim bölgem Adıyaman'la ilgili birkaç husus belirtmek istiyorum. Özellikle Sayın YÖK Başkanım iyi dinlesin. Adıyaman'da Besni ilçemizde hayırsever Erdemoğlu ailesi iki bin on sekiz yılında bir mimarlık fakültesi açtı. Bakınız sene iki bin on sekiz, tam dört yıl geçti. Siz oraya üç tane araştırma görevlisi gönderemediğiniz için bu fakülte binası çürümeye terk edildi neredeyse ve şu anda öğrenci alamıyor. Sayın YÖK Başkanım, artık bu sesi duyun ve bu hayırseverlerin yapmış olduğu bu binanın Mimarlık Fakültesinin eğitime ve öğretime geçmesi için gerekli kadroları açın, okulun önündeki engelleri kaldırın diyorum.